Bismillahirrahmanirrahim. Muhabbetle Arapça dersimizdeyiz. Ödevimiz sayfanın üç defa sesli tekrarı. Ehaze aldı demek. Fiil olarak geçiyor. Erneb tavşan, bey yumurta, tilmizün öğrenci, caize ödül, cai aç demek, cahiz hazır, cübn peynir, cidden çok, cemelün deve. Muhabbetimizdeyiz. Çalap nurdan yaratmış, canını Muhammed'in, aleme rahmet saçmış, adını Muhammed'in sallallahu teala aleyhi ve sellem ecmain, dostum demiş yaratmış, hem onun kaydın yemiş, ümmetten yana konmuş, yönünü Muhammed'in aleyhissalatu vesselam, ümmetini kayırıcı bir hale sokmuş, Miraç'ta dahi onları unutmayacak hale yaratmış. Muhammed bir denizdir, alemi tutup durur aleyhissalatü vesselam. Deniz alemi nasıl tutur aziz? Yoksa alem iki su arasındadır hadisi şerifine bir hitap mı var? Muhammed bir denizdir, alemi tutup durur. yetmiş bindir peygamber gölünde Muhammed'in. Daha evvel iki yüz yirmi dört bin peygamber, yüz yirmi dört bin peygamberler varken bu yetmiş bin peygamber nereden çıktı? Bunlar nerenin peygamberi azizim? Hazreti Yunus Emre. Acaba neler diyorsun? Dünya malın tutmamış, hiç emanet artmamış, terzi biçip dikmemiş donunu Muhammed'in aleyhisselam. Ne diyorsun Hazretim sen? Yani dünyadaki malı yığmadığını kastediyor gibi duruyor birinci mana ama ne güzel rumuzları var. Acaba anlamaya çalışsak başka bir şeyler mi var burada? Acaba çözmeye mi çalışsanız? Çalışsak. Tanrı Arslan, Tanrı Aslan, Tengri Aslan aslında Türkçeleşmiş olduğundan dolayı Hak Aslan olarak burada tercüme edelim. Ali sağında Muhammed'in kerramallahu vecih aleyhisselatü vesselam, Hasan ile Hüseyin solunda Muhammed'in radıyallahu anhüm. Yani burada da Yunus Emre Hazretleri'nin Alevi bir usul olduğu buradan çıkıyor. Yılda yetmiş bin hacı her biri niyet eder. Varır ziyaret eder Nur Muhammed'in ama bir yandan da Hazreti Bekir radıyallahu anh'a ithafı mev, mev, mevci var. Yani aşık ama Alevi ama Nakşibendi ama şu değil. Herkese hak ettiğini der. Ya Nakşibendiler Alevi, Ali Efendimiz'i övünce sanki Nakşibendilikten düşüyor gibi olmamalı. Ya olmuyor da işte ben işte boş konuşuyorum diyelim. Ali Efendimiz baş tacımızdır. Velev ki Nakşibendisin azizim. Velev ki Alevisin, Alevi turuktan gelen, Halvetisin, Şazelisin, velev ki yani velev ki Nakşisin veya velev ki Bağdadisin, velev ki Mardinisin, velev ki Gülşenisin. Velev ki aşıksın. Yunus Emre'm aşıktır. Eksiklidir, miskindir. Estağfurullah. Her kim yemez mahrumdur. Honunu Muhammed'in aleyhissalatü vesselam muhabbet olsun azizler ve bi hurmetil Fatiha.